Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Konumuza başlamadan önce insan hafızası hakkında bilgi vereyim. Normalde bir insanın zihnini resimlerle boğmak hiç doğru bir hareket değil. Bu insanın hafızasının, zihninin allak bullak olmasına sebep olur. Günümüzde maalesef insanlar evde televizyon veya başka görüntü aletleri bulundurarak hafızasını boş şeyleri hıfzederek zayıflatıyorlar. Dünyadaki boğuşmaları takip ederek imanlarını zayıflatıyorlar. Onlardan çok daha önemli şeyler var dünyada. Mümkün olduğunca konuşmalar görüntü olmadan yapılmalı. Radyo gibi zihin bulanmasın diye. Ancak günümüzde buna hiç dikkat edilmiyor. Bilhassa çocuklarda tehlikeli boyutlara varıyor bu. Başka bir videoyu burada göstermek gibi bir hatayı yapmak istemem. Bir video içinde ne kadar resim silsilesi var biliyor musunuz? Yalnız İslam'a uygun bir ortamı görüntülemekte veya Allah'ın yarattığı sanatı yani tabiatı video ile göstermekte bir beis yoktur. Onun haricindeki her şey hafızayı malumat bombardımanına tutmaktan farksız bir şeydir. Allah ise hafızaya giren her bilgi için insanı sorgu suale çekecek. Çünkü onların hafızaya, zihne girmesine müsaade eden insanın ta kendisidir. Hafızaya giren her bilgi kafada boş durmuyor, insanı değiştirebiliyor da. Aklen de fikren de. Eğer insan 40 gün boyunca lüzumsuz şeyleri hafızasına yüklemezse hafıza ezber bakımından kuvvetlenebilir. Allah insanın hafızasını mükemmel şekilde yaratmıştır. Adeta bir büyük kütüphane gibi. Büyük bir kütüphaneden bir bilgiyi elde edinmek için ne kadar zamana ihtiyacımız var? Uzun bir zaman değil mi? Önce kütüphanedeki bilginin hangi bölümde, hangi kitapta, ciltli kitapsa hangi ciltte, hangi sayfasında, hangi satırında olduğunu bulana kadar uzunca bir zaman geçecek. Eğer kütüphane çok fazla büyükse bu süre daha da uzun olur. Ama hafızamız o kütüphanedeki kadar bilgiyi depoladığı halde bir veya iki saniyede bilgiyi o hafızanın nokta kadar köşesinden çıkarıp veya noktadan daha küçük Kadar köşesinden çıkarıp karşısındaki insana sunmak Allah'ın büyük mucizesi değil de nedir? Mucizeler bununla da bitmiyor. Unutmadığı takdirde ömrü hayatında ne yaşadıysa hepsini hafızasında hazır ve yanında bulunduruyor. Hafıza için ayrı bir video hazırlamak gerekir. Şimdi konumuza dönelim. Hazreti Musa'nın hayatını öğrenmiş olanlarınız mutlaka bilirler. Bir kahinin haber vermesiyle veya Firavun'un rüya görmesiyle Firavun'a saltanatının biri tarafından yıkılacağı bildirilir. Firavun bunu öğrenince bütün erkek çocuklarını öldürür. Hazreti Musa aralarında iken kurtulur. Yani onu öldüremez Firavun. Allah Hazreti Musa'ya o öldürülen çocukların gelecekte sahip olacakları gücü verir. Yani Hazreti Musa maddi bir büyük güce sahip olur. Yanlışlıkla bir adamı yumruk darbesiyle öldürmesi Hazreti Musa'nın gücünü ortaya koyuyor. Hazreti Musa kendi gücünün derecesini o zamana kadar belki bilemediğinden o adamı normal zannettiği bir yumruk darbesiyle yere serer. Ancak bu hareket karşısındaki adamın ölümüne sebep olur. Allah sonra Hazreti Musa'yı affettiğini bildirir. İçinde bulunduğumuz zamanda da Hazreti Musa'nın yaşadığı hayatına benzer hadiseler meydana geliyor. Şöyle ki, Müslümanlar dinden uzaklaştıkları için Allah zalimleri Müslümanların üzerine saldı. Hilafet ortadan kalktığından beridir İslam alemi kan ağlıyor. Gözyaşı eksik olmuyor. Zalimler, kafirler her fırsatta Müslümanlara saldırıyorlar ve onları öldürüyorlar. Firavun'un erkek çocuklarını öldürmesi gibi zalim kafirler bu zamanda erkek kadın ayırt etmeden Müslümanları katlediyorlar. Ancak çoğunluk ölenler erkek olduğundan Hazreti Musa kıssasına benziyor. Bu ölümler devamlı Hazreti Mehdi'nin gücüne güç katıyor. Allah ölen Müslümanların gücünü Hazreti Mehdi'ye veriyor. Hem maddi olarak hem de manevi olarak kafirleri, zalimleri ise zayıflatıyor. Kafirler bilmeden her defasında Müslümanlara saldırmakla güçlerini yitiriyorlar, haberleri yok. Eğer bilselerdi saldırmak yerine başka taktikler kullanırlardı. Hal böyle olunca hem Hazreti Mehdi hem Türkiye her geçen zaman içinde daha da güçleniyor. Bu PKK'nın Türkiye'de öldürdüğü, şehit ettiği vatandaşlar için de geçerli. Onların kanı yerde kalmıyor ve memleket daha da güçlü hale geliyor. PKK ise zayıf hale geliyor. Hazreti Mehdi çıkmadan önce Müslümanlar zalimlerin saldırıları ile karşılaşacaklar.
Bu saldırılar ve ölen şehitler Hz. Mehdi'nin çıkışını daha da hızlandıracak. Hem hızlandıracak ve hem de Hz. Mehdi'ye onların güçlerine güç katacak. Böylelikle Hz. Mehdi yenilmez bir orduya sahip olacak. Allahu alem. Elbette tesir sadece vefat edenlerden değil, Hz. Mehdi'nin ordusunda nesebi nebeviyeden olan yani Peygamberimizin soyundan gelen seyitler cemaati ve ordusu da güce güç katıyorlar. Burada hem maddi hem de manevi bir güç var. Bu durumda hiçbir milletin ordusu onlara karşı dayanamaz. Türkiye ise bu gücün merkezi bölgesinde olduğu için ileride Hz. Mehdi Anadolu'ya ulaştığında şeriatın tatbik edildiği topraklar daha da süratle genişlemiş olacak. Allahu alem. İslam aleminin başındaki diktatörler veya zalimler ise ülkelerini terk etmek zorunda kalacaklar. Eğer terk etmezler ise öldürülecekler. Şeriat belki onlar daha ülkelerini yönetirken gelecek, belki çok kan dökülecek ama sonunda hepsi Hz. Mehdi'nin idaresine katılacaklar. Kafirler bilmeden güçlerini tüketiyorlar. Her yaptıkları plan ve saldırı onların kuvvetini azaltıyor. Türkiye'nin ve Hz. Mehdi'nin gücünü ise çoğaltıyor. Üçüncü Dünya Savaşı ile birlikte artık kafirler ellerinde olan ne kadar güç kaynağı varsa kullanacaklar. Bütün silahlarını kullanacaklar. Bütün atom bombalarını kullanacaklar ve onlara hiçbir fayda sağlamayan harpten sonra onları tamamen tüketecekler. Kuvvetleri bitecek. İşte o andan itibaren tam da 3. Dünya Savaşı'nın ortasında güneş alameti ile birlikte Hz. Mehdi tekbir alacak ve dünya başka bir hal alacak. Kafirler tükendiği gibi teknoloji de tükenecek, bitecek. Kafirlerin gücünün büyük bölümü teknoloji ile sağlanıyor. Teknolojiden geliyor onların güçleri daha fazla. Onun son bulmasıyla birlikte kafirlerin güçleri de neredeyse son bulacak. Yani az bir güce sahip olacaklar. Hz. Mehdi tarafından ise hem iman gücü, manevi güç hem de maddi güç şehitlerin ve vefat eden Müslümanların gücü ile birlikte atağa geçecekler. Kafirlerin şimdiye kadar Müslümanları öldürdüklerinin karşılığı olarak birkaç kat misliyle onlardan ölenler olacak, yaptıklarının karşılığı olarak. Tabi misliyle.
Ölenlerin çoğu 3. Cihan Harbi'nde ölecek büyük ihtimal ile, Allahu alem. Ancak biz sebepler dünyasında yaşadığımız için 3. Dünya Harbi gibi dehşetli bir savaştan sonra bile dünyada küfür ehli yani kafirler mevcut olacaklar ve Melhame-i Kübra'ya katılacaklar. Müslümanlarla harp etmeye çalışacaklar. Halbuki Müslümanlar onları yenmiş olacak. Evet, şimdilik bu kadar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.